Dördüncü sorumuz, tükettiğimiz ürün ve hizmetlerin üretimi için ihtiyaç duyulan toplam su hacmine su ayak izi denir. Aşağıda su ayak izi çeşitleri verilmiştir. Bununla ilgili verilenlerden hangileri su ayak izinin artışına neden olur? Mavi su ayak izi, bir malı üretmek için ihtiyaç duyulan yüzey ve yeraltı tatlı su kaynaklarının toplam hacmine mavi su ayak izi diyoruz. Yeşil su ayak izi, bir malın üretimi kullanılan yağmur suyuna yeşil su ayak izi diyoruz. Gri su ayak izi ise kirlilik ve mevcut su kalitesinin standartlarına göre bertaraf edilmesi ya da azaltılması için kullanılan tatlı su miktarına gri su ayak izi diyoruz. Şimdi su ayak izinin artışına neden olur diyor. Küresel nüfus artışı, nüfus arttıkça ihtiyaç duyulan su miktarı da artacaktır ve otomatik olarak su ayak izimiz büyüyecektir. Aynı şekilde bir ürünün arttırılması, sentezlenmesi veya da bir malın artışında aynı şekilde kullanılan su miktarı da artacaktır. Buna bağlı olarak da buna evet diyoruz. Tarımsal sulama, özellikle tarımsal sulamada vahşi sulama ismini verdiğimiz sulamanın yapılması su ayak izini çok fazla büyütür. Yani su bir bakım burada da aynı şekilde aşırı derecede kullanılacaktır. Buna bağlı olarak 1, 2, 3 yani doğru cevabımız E şıkkıdır.